Ordu Ünye Rota Bilgisayar'dan katılıyorum. Eğitimin başarılı olduğunu düşünüyorum ve herkese tavsiye ediyorum.
Firmam Bayrampaşa'da iki iş yerinden oluşuyor. Birisi merkez şube olarak. Şu anda tamamen bilgisayar sektöründe tamamen insanlara hitap edecek ve laptop üzeri, tablet üzerinde tamiratlarımızı başlatacağımızdan dolayı ve Erpa'yı da çok uzun zamandan beri tanıyordum ama bir türlü onlarla birebir tanışma fırsatım hiç olmadı. Bu eğitim vesile oldu. Ve ayrıca onlarla gene çok uzun zamandan beri çalışmak istiyordum. Bir türlü olmadığından dolayı bu eğitimle beraber inşallah hem çalışmaya nasip olur ve bu eğitim gerçekten bana çok yararlı oldu. Hocalarımız, özellikle Mustafa Hoca çok detaylı bir şekilde her şeyi anlatıyordu. Ben gerçekten bir şey şöyle, bilgisayar sektöründe dediğim gibi 10 yıllık, 13 yıllık deneyimim var ama tamirat açısından hiç sıfırdım. Yani laptop açıp kapatmayı gerçekten korkuyordum ama şu anda şöyle bir şey kapıldım. Yani şu anda ben laptopu gerçekten büyük bir aşkla açıp kapatabilecek seviyeye geldim. Ama inşallah daha iyi olur. Yani bunu tekrar etmeyi düşünüyorum. Çünkü eğitim gerçekten çok yararlı oldu. Ve firmam Bayrampaşa'da şu anda 350 metrekarelik bir yerim var ama boş geçiyor. Sadece mağaza şeklinde çalışıyorum. Ortalama şu anda reklamsız olduğu halde yine bayağı bir 30-40 tane adet sürekli tamire gelen cihazlar var. İşte bunu reklamlarla yükseltmeyi düşünüyorum. Vega cihazını da hiç düşünmüyordum ama şu andan sonra, saatten sonra Vega makineyi de düşünmeye başladım. Ve Erpa gerçekten daha önceki yıllarda da duyduğum gibi yine Erpa'yı hiç eleştiri mahiyetinde hiç duymadım ama hep iyilikle anlatıldı. Demek ki Erpa'da güzellik var, iyi niyetlik var ve tamamen sağlam, kaliteli hizmet verdiğinden dolayı ben de tabii tercihim oldu. Erpa'yı gerçekten sevdim. Çalışanları olsun, müdürleri olsun, hepsi gerçekten insana yakın ve hiçbirisinde işte üstün özellik gibi bir yorumları yok. Hepsi sanki böyle bizim içimizden çıkmış insanlar gibi davranıyor bize. O nedenle gerçekten Erpa'ya Tebrik ediyorum Erpa'yı. Erpa'ya da teşekkür ediyorum. Böyle bir şeylerin yapması gerçekten çok hoş, etkilendim. Ve yine de çalışmayı da devam edeceğim. İnşallah personellerimizi de eğitime dahil edeceğim ileriki eğitimler için. Artık Erpa inşallah bunları yapmaktan devam eder. Eğer devam etmezse bizim, yani şöyle söyleyeyim, İstanbul veya Türkiye için gerçekten büyük bir kayıp olacak. Ve Erpa'nın eğitimleri gerçekten çok iyi.
Merhaba, İsmim Bayram. Mersin Mut ilçesinde bilgisayar dükkanım var. Kendim <clears throat> bu cihazı almayı düşündüğüm için bir arkadaş vasıtasıyla Erpa ile tanıştım. Eğitimlerde tabii tanıştığımız arkadaşlarla irtibat halinde olduğumuz için eğitimleri bize haber verdiler. Eğitime gelince açıkçası bu kadar beklemiyordum. Yani 4 günlük bir eğitimde ne öğretebilirler? Yani elektronik altyapımda gördüğüm kadarıyla biraz fazla zayıf. Buna rağmen yani 4 günde bayağı belirli bir mesafe kat ettiğimi düşünüyorum. Yani her şeyin ana hatlarıyla öğrendik. Detaylar artık kendimize kalmış. Bu 4 günlük eğitimin bayağı bir faydalı olduğunu düşünüyorum. Devamındaki eğitimlere de katılmayı düşünüyorum. Yani daha sonra daha farklı eğitimler olur. Yani şu anda zaten bir cihaz alacağım. O cihazla beraber teknik desteğini de alırken de bir şeyler öğreniriz elbette. <clears throat> Yani netice olarak yani gerçekten memnun kaldım diyebilirim.
Ben Mehmet Kerim Altundağ, Mardin'den katılıyorum. Protek Bilgisayar ve Güvenlik Sistemleri olarak. Erpa ile 2 yıldır çalışıyorum. Buradan BGA cihazı da aldım. Eğitim konusunda eğitiminiz mükemmel. Çünkü bilen insanlar ve hani bizim açımızdan da herkesin seviyesine göre eğitim ve alınabiliyor burada. Önemli olan o. Hani sadece teorik olarak değil, pratik olarak çok güzel eğitim veriliyor. O yüzden oldukça olumlu sonuçlar aldım. Beklediğimin çok çok üstünde güzel sonuçlar aldım. Kendimi geliştirmek açısından. Oldukça memnunum.
Daha sonra katılmayı düşünen insanlar için de özellikle hani sadece teori mi veriyorlar, uygulama var mı yok mu diye düşünenler için kesinlikle katılmasını tavsiye ederim. Ki ben Dell konusunda yetkili servis olmama rağmen küçük ayrıntılar içinde olsa böyle bir eğitime katıldım ve oldukça memnun kaldım.
Merhabalar, ismim Özgür Kılınç. Zonguldak'tan katılıyorum. Candaş Bilgisayar'da çalışıyorum. Erpa'yı Zonguldak'ta VGA cihazı kullanan bir meslektaşımızdan duydum. Olumlu sonuçlar aldığını duydum. Erpa'yı ziyaret ettim. VGA cihazlarını kontrol ettim, baktım. Burada işleyiş nasıl, ona baktım ve beğendim. Eğitimi buraya geldiğim zaman duydum yapılacağını. Telefonla irtibata geçtik ve sonunda buraya geldik. Burada aldığımız eğitim gayet başarılı, her açıdan, bilgi paylaşımı açısından olsun. Çok beğendim. Bir eksik göremedim. Mustafa Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Bizimle her şeyini paylaştı. Tabii biz onun kadar olamasak da mantıken işin işleyişini daha iyi öğrenmiş olduk. Gözümüz açıldı anakart üzerinde. Ben çok memnun kaldım. Herkese tavsiye ederim. Erpa'ya teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben İzmir'den katılıyorum. Giritli Bilgisayar'ın sahibiyim. İsmim Mehmet Bayık. Erpa'nın hazırlamış olduğu eğitime katılmaktan gurur duydum. Erpa'nın kaliteli bir vizyonu geniş ve özellikle yeniliğe açık bir firma olduğunu iş yerindeki tutumlarından, iş yerindeki çalışanlarından, iş yerindeki teknolojiyi takip etmelerinden anladım. Buradaki Türkiye'deki teknik servis anlamında bir ihtiyaca yönelik seminer vermeleri gayet doğal. Normalde insanlar kendilerini rakip görecekleri için bir eğitimi sunmayabilirlerdi. Burada böyle bir imkan sağlandı. Ben mühendis olmama rağmen pratiğim burada biraz daha gelişti. Sonuçta teorik aldığınız bilgiyi pratik olarak uygulamanız önemli. Buradaki çalışanlardan özellikle Evren Bey bizlere ciddi anlamda yardımcı oldu. İletişim kurmada, yön vermede ya da programlar hakkında bilgi vermede. Kendisine teşekkür ediyorum. Firma sahibimiz de çok anlayışlı ve düzgün bir insan. Her eğitimde yanımızda bulundu, sorularımıza cevap verdi, desteklerini eksik etmedi. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Bu firmayla çalışmaktan memnunum. Eğitimden de oldukça memnunum. Çok şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Eğitmen arkadaşlarımız da, diğer yardımcı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Kendilerinin tamamı ekip olarak başarılı buluyorum. Yani mutfaktan en tepedeki çalışanına kadar, iş yeri sahibine kadar herkesin uyum içinde çalıştığını gördüm ve memnun oldum. Böyle bir firmayla çalışmaktan herhangi bir şekilde çekinmeyeceğim artık. Daha rahat da ilişkilerimizin gelişeceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Tamam. İstanbul 4. Levent Tutku Bilgisayar'dan katıldım. İsmim Ahmet Yılmaz. Erpa'yı diğer bir meslektaşımız tavsiye etmişti. Onun aracılığıyla geldik, başvurduk. Eğitimimizi de aldık. Çok memnunuz. Bilmediğimiz birçok şeyi ya da bildiğimiz, eksik bildiğimiz, yanlış bildiğimiz birçok şey varmış. Onları öğrendik. Bu eğitimden çok memnun kaldık. Bize bayağı bir değer kattı.
Merhaba arkadaşlar, ben Kıbrıs'tan katılıyorum bu kursa. İlk başlarda çok heyecanlıydık. Akabinde slide gösterileri yapıldı. Şunu söylemeden geçmiyorum. Kesinlikle elektronik bir dersi bilgisi olması lazım. Slaytlar bize gösterildi. Bir iki gün hoca onların üzerinde yorumlar yaptı, sorular sordu, cevaplar aldı, yanlış veya doğru. İlk başlarda slaytlar bize çok dengesiz geliyordu. Nedir bunlar, ne anlıyoruz bundan, nasıl bir kurs diye. Fakat uygulama safhasına geçildiğinde bize saçma gelen şeylerin çok faydalı olduğunu gördük. Erpa'yı bir iki kez duymuştum. Farklı yerlerde araştırma yapıyordum. Kardeşimin araştırması sonucunda burayı tercih ettik. Hocaları ve elemanları çok iyi, arkadaşlar çok iyi davranıyorlar. Uygulama safhasında kesinlikle şunu söyleyebilirim ki kursa vermiş olduğunuz ücretin karşılığını kesinlikle yaparsınız. Yani kursa 1000 TL, 2000 TL verdiniz. Uygulama safhasında yapmış olduğunuz, görmüş olduğunuz arıza tespitleri sonucunda çalışacağınız ve iş yerinizde bunun karşılığını kesinlikle alabileceğinize emin olun. Yani şu kadar para verdim, bu kadar para verdim, boşuna demiyorsunuz. Yani ilk günlerde bunu düşünebiliyorsunuz çünkü slaytlar var. İşte anlamıyorsunuz pek fazla ama o slaytların akabinde uygulamaya geçildiğinde ha bu diyorsunuz. Sınavlar yapılıyor, sorular soruluyor. Çok rahat bir şekilde kendi evindeymişsin gibi hiçbir sıkıntısız, dertsiz.
Ben eğitimin yeterli olduğunu düşünmüyorum çünkü ben elektronik bilgim yoktu. Ama şunu gördüm, bir yerden bir başlangıç yapabildim. Yani ilerisini gördüm. Yani bir noktada kesilip kalmıştım. Ama artık akabinde bunu getirebilirim. Zaten arkadaşlar da, eğitmen arkadaşlar da bunu belirtiyorlar. Takıldığınız noktalarda bize dönebilirsiniz. Onlar da yardımcı oluyorlar. BGA sökme takmada görüntüler vardı. Onlar işte biz uygulamada yapamayız dedik. Onları uyguladık. Çok zor bir şey değil. Bir şeyin başlangıcıyla sonu arasında çok bir şeyin fark olduğunu anladık. Yani başlangıçta hiçbir şey yani nedensiz geldiğimizi düşündük ama sonrasında uygulamalarda hocalara sorulan sorular, yanlış sorulan sorular, doğru alınan cevapların akabinde bu başlangıcın çok iyi olduğunu düşünüyorum ben. Yani ben kendimi yeterli görmüyorum. Fakat bir başlangıç olarak görüyorum ki hiçbir bilgisiz bir başlangıcın sonunda eminim ben çok daha iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Kıbrıs'tan katıldığımı söyledim. Eğitim olarak elektronik bilgisi olmayan arkadaşlar bir ay çıraklık yapsınlar, öğrensinler, gelsinler. Burada %100 bir başarıyla gideceklerine eminim. Benim elektronik bilgim olmadığı için burada biraz zorlandım fakat şunu çok rahatlıkla söylüyorum arkadaşlar. Benim adım Özer Kurt'sa buraya gelen arkadaşlar geldiklerinde kesin ve kesinlikle eminim ki o kursa vermiş oldukları bedelin karşılığını fazlalıkla almış olacaklardır. Hocalarıma ve sizlere yapmış olduğunuz emeğin karşılığında teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben eğitime İstanbul Çapa'dan katılıyorum. Erpa'nın eğitimine katılmadan önce 2-3 farklı eğitim veren firmada yine buna benzer eğitimlere katılmıştım. Erpa'nın farkını iyi analiz edebildim bu şekilde. Öncelikle şöyle söyleyeyim, benim gibi teknik servis konusunda kendisini geliştirmek isteyenlerin bu tür eğitim araştırmaları içinde olduğunu tahmin ederek Erpa'da iyi bir eğitim alacaklarını düşünüyorum. Çünkü Erpa'da arıza tespitine yönelik çok gerekli ve yararlı bilgiler, birebir uygulamalı anlatımlar mevcut. Birçok teknik servis işi yapan kişinin zorlandığı nokta arızayı tespit etmek ve Erpa bu konuda gerçekten başarılı. Eğitimlerde eğitimciler gerçekten bir şeyler öğretme çabasında. Siz de benim gibi kendinizi geliştirmek istiyorsanız Erpa'nın eğitiminden mutlaka yararlanmanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Yeni bir firma açıyorum bilgisayar üzerine teknik servis olarak. Bu işte yeni olduğum için biraz çaba sarf etmem gerektiğini bildiğim için araştırma yaptığımda Erpa'yı duydum. Bu işte iyi bir şekilde eğitim verildiğini, yorumları okudum internetten. Ve bu şekilde Erpa'ya geldim, eğitime başladık. Bugün dördüncü günümüz. Eğitim çok başarılı bir şekilde geçti. Tabii ki eksikleri var ki yani bana göre eksik çünkü benim uygulama olarak bazı şeyleri öğrenmem lazımdı. Gayet başarılı son zaman, yani şu 4 gündür çok başarılıydı. Bugün uygulamaya geçtik, daha iyi oldu. Yalnız gelecek arkadaşlara bir tavsiyem, elektronik altyapılarının olması mutlaka lazım. Çünkü elektronik bilgisi olmayan birisi için bu eğitim biraz zor olabilir.
ZCN Bilgisayar, İstanbul Bayrampaşa'dan katıldım eğitime. Genelde kasa vesaire teknik servisim var, satış üzerine de çalışıyorum. Ufak bir mağazam var, teknik servisim var, ufak bir yerim var. Eğitimi internet üzeri duydum, 3 senedir Erpa'yı biliyorum. Ama kısmet olmadı çalışmak, daha çalışmadık. İnşallah bundan sonra çalışacağız. Eğitim çok iyi geçti, çok yararlı oldu benim için. Yalnız biraz süre kısmı az gibi geldi bana. Biraz daha uzasaydı daha mantıklı olurdu benim açımdan. Artı diğer taleplerimizi de söyledik. Monitör, LCD, televizyon, tablet vesaire onlara da ılımlı baktılar. Çok yardımcı oldular o konuda. Gelecekteki eğitimlere de katılmak.